Türk milletinin biraz gururunu inciten bir fotoğraf.
Evet. Kesinlikle öyle. Müsaade ederseniz hocamızı tekit edecek bir misal daha vereyim.
Buyurun. Tabii.
Bu facia bu resim ama bundan daha iğrenç, daha şen'i örnekleri de e, efendim Yunan ordusu işledi. Söğüt'te Ertuğrul Gazi'nin türbesinde kadınlarımıza tecavüz edildi. Ya bu, bu korkunç bir şey. Bu tarih yazımında çok dile getirilmiyor ama bunun belgesi var, kanıtı var, kaynakları var. Ee, şimdi belki ilerleyen saatlerde e, bu e, efendim büyük zaferi mütakip e, Yunan ordusu kaçarken sivil nüfusun da beraberinde gitmesini acıklı bir şekilde Yunan resmi harp tarihi ifade ediyor.
Tabii onu konuşacağız. Tabii.
Onu küpür olarak göstereceğim ben. E, onları anlarken, e, onları anlayabilmek için e, Yunanların e, Anadolu'da yapmış oldukları e, fecaat, e, efendim şenaat eski e, terimle, eski tabirle söylersek e, bunların da e, bilinmesi gerekir. Bunlar bilinmediği takdirde e, sanki yüzlerce sene yaşayan bir e, halkı e, efendim bir operasyonla e, Kuvayi Milliyeciler, Kemalistler e, efendim hudut harici ettiler gibi bir e, yargıya varırız.
Yanlış algı olur.
Bir de şunu söyleyeyim müsaade ederseniz.
Buyurun. Estağfurullah.
Hocam çok veciz bir şekilde söyledi, her iki hocam da. Ya bunlar o kadar etkin ki bin sekiz yüz yirmi bir Rum Fetreti dediğimiz e, Rum ayaklanmasına kadar devletin hariciyede istihdam edeceği personele e, yabancı batı dillerini patrikhane öğretiyor. Hı hı. Yani bu kadar itimat e, gösterilmiş. Ha şunu da söyleyelim. Yani bu bin sekiz yüzlü yıllara gelinceye kadar devletin güçlü olduğu dönemde e, istihdam edilen e, bürokraside, sair yerlerde e, bunlara topluca hain demek, vatan haini demek, onlar da doğru değil. Ama dengeler değişmeye başladığı an e, şeyler değişiyor.
Tercihler de değişiyor.
Paradigma değişiyor. E, bunu işaretlemek lazım.
Paradigma değişiyor, tercihler değişiyor.
Şimdi bu